Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Namaste, hepinizi selamlıyorum. YouTube kanalımda yeni bir seriye başlıyorum. Bu seride arketipleri anlatmaya çalışacağım sizlere. Carl Gustav Jung'dan bahsedeceğim. Seriyi arketipler olarak isimlendirdim. Arketipler 1, 2, 3 gibi sırasıyla izlemenizi öneriyorum. Ve bu ilk videoda arketipleri tanımlayacağım size önce. Nasıl etkiliyor hayatımızı, ne oluyor, ne demek? Bunları çözümlersek eğer kendi hayatımızdaki döngüleri, o sıkıştığımız alanları çok daha iyi anlayabiliriz. Beklentilerimizin nereden kaynaklandığını fark edebiliriz. Bu anlamda arketipleri çok önemsiyorum. O yüzden böyle bir seriye başladım. Şimdi öncelikle mutluluğun tanımıyla başlamak istiyorum. Mutluluk hepimizin tahmin edebileceği gibi hepimizin peşinde koştuğu, aradığı bir olgu ve akış hali olarak tanımlıyoruz. Olana razı olmak, onunla birlikte akabilmek, anda olmak gibi birçok tanımlama yapılabilir mutlulukla ilgili. Ama ben kendi adıma mutluluğu beklentisizlik olarak tanımlıyorum. Yani ne demek istiyorum bunda? Önce bunun için mutsuzluğu bir tanımlamak lazım. Bunu Sinan Canan'ın geçen gün bir konuşmasına denk geldim. Orada şöyle tanımlıyordu mutsuzluğu. Herhangi bir anda olan bir şeyin bizim beklentimizle örtüşmemesi bizi mutsuz ediyor arkadaşlar. Eğer mutsuzluk buysa o zaman beklentiyi biz regüle edebilirsek, belli bir seviyede tutabilirsek o zaman mutluluğa çok rahatlıkla kapı açabiliriz. Ve bir Doğu atasözü var. Çok sevdiğim benim. Onu da aldım buraya. Orada diyor ki, mutluluğu kendi dışımızda aramak, ağzı kuzeye bakan bir mağarada güneşin doğuşunu beklemeye benzer. Yani doğuyu hiç göremeyeceğiniz bir ortamda oturup onu görmeye çalışmak gibi. Bu kadar anlamsız. Ve kendi içimizdeyse eğer bu, o zaman beklentilerimizi yöneterek, yani bunların nereden kaynaklandığını idrak ederek, farkına vararak biz mutluluğu yakalayabiliriz. Hep onun peşinde koşuyoruz çünkü. Ve eğer ki tek odak, bakın, hedef mutluluksa o zaman o yolculuk çok tamamlanamayabiliyor. Neden? Çünkü süreç kaçırılıyor ve aslında mutluluk o yolculuk sırasında, yani o süreci fark ettiğimiz noktada karşımıza çıkıyor. Ve içimizdeki o maceracı çağrıyı duyamıyoruz biz. Sonuç odaklı, hedef odaklı olduğumuzda, sadece oraya odaklandığımızda. O yüzden bunu ıskalamamak adına sürecin farkında olmak. Bu da hep dengeli dişil alan, dengeli eril alan, o denge merkez alanı diyorum ya, orasıyla mümkün.
Mesela eğitimlerde hep alfa frekansını ilk kez deneyimlerken herkes şöyle bir sorgulamaya giriyor. Acaba ben alfaya girdim mi? Yanımdaki daha mı iyi girdi? Benim alfam onunkinden daha mı iyi, <laughs> daha mı kötü falan gibi sorgulamalar çok oluyor. Yani süreci kaçırıyorlar. Alfada olma durumunu kaçırıyorlar. Sırf bu endişe ve beklenti yüzünden. Yani beklentinin karşılanamaması endişesi yüzünden. Aynen onun gibi. Mutluluk konusu da tabii bu anlamda baktığımızda subjektif, yani herkesin kendi alfasının kendine has olması gibi belli bir evet frekans seviyesinden bahsediyoruz orada ama herkesin bunu deneyimleme şekli, bunu hissedişi bambaşka. Aynen bunun gibi mutluluk olgusu da son derece subjektif aslında. Yani beni mutlu eden şey sizi etmeyebilir. Bir başkasını mutlu eden şey bir başkasını etmeyebilir. O yüzden her daim kendi içimizde olmalı odağımız. Odağı nereye çevirdiğimiz bu anlamda çok önemli. Peki beklenti diyorum. Beklentiler nasıl oluşuyor? Neden biz beklentiye giriyoruz? Bizi ne tetikliyor da bir şeyleri bekler hale geliyoruz? Mesela birimizin beklentisi hayattan doktor olmakken birimizin beklentisi balerin olmak olabiliyor. Neden bunlar farklı? Ve olayları yaşarken mesela bazen bir kahraman gibi yaşıyoruz. Aynı olay olabilir bu. Bir başka zaman diliminde bunu kurban olarak yaşayabiliyoruz aynı olayı. Burada beklentiler değişiyor, içindeki algı sistemi değişiyor. Bunu en iyi açıklayan kavram bence Carl Gustav Jung'un arketipler tanımlaması kavramı. O yüzden böyle bir seri hazırladım ki kendi döngülerimizi, yani içinde bulunduğumuz alanı fark edebilelim. Carl Jung tıp kökenli, psikiyatri kökenli bir bilim adamı, ruh çözümlemecisi diyebiliriz aslında. Bu tanımlama tabii ki onun için son derece yetersiz çünkü çok fazla alanda faaliyet göstermiş. Fakat bu videoda sizi onunla tanıştırmak için ben sadece kısacık bahsedeceğim. Onun hayatının detaylarına, neleri araştırıp neler yaptığına elbette ki her yerden ulaşabilirsiniz. Analitik psikolojinin kurucusu, kolektif bilinç dışı kavramının yaratıcısı. Bakın arketipler, semboller, eş zamanlılık, yok yok heybesinde çok değerli bir insan bence. Ben çok etkileniyorum. Ve Anılar, Düşünceler, Düşler kitabını mesela okuyarak başlangıç için onu önerebilirim size. Onu tanıyabilirsiniz. Bunun yanı sıra rüyalarla ilgili çok fazla araştırmalar yapmış, kitapları var. Kendi hayatı boyunca 80 binden fazla rüya çözümlemesi yapmış. Semboller çok önemli. Semboller zaten çok çok önemli. Hatta Instagram'da ben çarşamba günleri şimdi bir seriye başlıyorum. Sembolleri anlatacağım orada.
Semboller de mana aleminin aslında maddedeki yansımaları. Yani biz bunların ayırdına varabilir, bunları fark edebilir hale gelirsek o zaman bize gelen mesajları okuyabiliriz. Yani mana alemini çözer hale gelebiliriz. O yüzden önemli. Bununla ilgili yine Carl Gustav Jung'un İnsanlar ve Sembolleri kitabını öneririm. Ben devamlı kitap öneriyorum, bilirler benim eğitimlerime katılmış olan herkes. Ben kitaplar benim için çok değerli. Devamlı olarak kitaplardan bahsediyorum. Burada da ara ara söyleyeceğim size zaten. Şimdi beklentiler nasıl oluşuyor dedim. Arketipler dedim bunda etken. Arketip ne demek? Arketipin kelime anlamı kalıp, şablon, ilk örnek, asıl numune demek. Ve bunlar bizim kolektif bilinç dışımızda yer alan semboller aslında. Şimdi kolektif bilinç dışı diyorum ikidir. Bu ne demek? Önce onu bir açayım. İnsan ruhunu Carl Jung psişe olarak tanımlıyor ve çok basit anlamıyla söylüyorum size. Bir bilinç kısmımız var bizim. Bunu kapsayan bir kişisel bilinç dışımız var. Bundan çok daha büyük, içeriği çok daha geniş. Bunun da dışında bir kolektif bilinç dışımız var. Kişisel bilinç dışımız bizim kendi kişisel edinimlerimizin kaydının tutulduğu alan. Kolektif bilinç dışı da tüm insanlığın bilinç dışında biriktirdiği şeylerin tutulduğu alan. Yani iki database gibi düşünün kişisel bilinç dışı ve kolektif bilinç dışını. Kolektif bütüne has olanı. Arketipler ilk olarak Platon tarafından idea olarak tanımlanmış. Platon'a göre bu idealar her psişede mevcut. Yani her ruhta, her bu dediğim üçlemenin olduğu alanda mevcut. Yani bilinç, bilinçli taraf, kişisel bilinç dışı ve kolektif bilinç dışının toplamında mevcut. Arketipler biçimsel olarak önceden tanımlanmıştır. Çünkü psişik olan her olgu aslında madde alanında ortaya çıkmadan önce tanımlı zaten. Bu yüzden de bunlar kolektif bilinç dışına ait olgular olduğu için biçimsel olarak önceden tanımlanmış ama içeriği değişken. Ne demek istiyorum? Bir biçim var. Anne arketipinin mesela bir biçimi var. Evrensel bir anne arketipi var. Bu nedir? İşte koruyan, besleyen, büyüten, herkes için evrensel anlamda kabul görmüş öğelerin tamamıdır aslında bu. Ama bizim kişisel bilinç dışımız tarafından da bizim için geçerli olan anne arketipi tanımlanıyor. Yani içerik bilgisi tanımlanıyor, içi dolduruluyor. Burada mesela benim bir üvey anne tecrübem olabilir, bir büyük anne tecrübem olabilir. Bunlarla ben onu örüyorum. Yani içerik bilgisini tanımlıyorum aslında.
Arketipleri kolektif bilinç dışında yer alan psikolojik modeller, evrensel temalar olarak tanımlayabiliriz. Bizim içgüdülerimizin, davranışlarımızın, özlemlerimizin, bakın çekildiğimiz alanların, hani içimde bir şey hissederim bazen ve bir yere çekilirim. Bunların sembolik temsilleri aslında. Yani neden bazı şeylerden hoşlanıp neden bazı şeylerden hoşlanmıyor olduğumun en temel açıklaması arketiplerde yatıyor. Şey gibi düşünebilirsiniz, içimizde başka insancıklar varmış gibi sanki. Hani bir şeyleri çekiyor bizi bir şeylere. Bir fikir geliyor aklıma. Böyle insancıklar varmış gibi deyince biraz ürkütücü gelebiliyor ama gerçekten öyle. Yani o tip çekilimleri niçin yaşadığımızı çok güzel açıklıyor. Kolektif bilinç dışında bulunan ilkel imge ve semboller aslında arketipler. Ve her arketipin benzersiz anlam, dürtü ve karakter özellikleri kümesi var. Yani kahraman, çocuk, anne, bunlar hep arketipsel imgeler. Bunların hepsinin kendi içinde benzersiz anlamları var arkadaşlar. Yani hepimizin kendi kişisel bilinç dışıyla örülmüş içerik bilgileri var. Ve bunlar bizim düşüncelerimizi, duygularımızı ve eylemlerimizi şekillendiriyor. Mesela aklımıza birden bir cin fikir geliyor. Çok akıllıyım ben, düşünüyorum, sol beyinle düşündüm ve bu fikri buldum diyoruz. Hayır, aslında biz o zaman bir arketipin etkisi altına girmiş oluyoruz. Ve mesela daha maceracı hissediyorum kendimi o dönem. Daha atılgan hissediyorum, daha kahraman gibi hissediyorum. O zaman işte o etkisi altına girdiğim arketip çalışmaya başlıyor. Yani birden bir alana ilgi duymaya başlıyoruz. Ben Instagram'da Kahramanın Yolculuğu serisi yazdım. Bakın onu da lütfen okumanızı rica ediyorum. Orada da bahsettiğim tam olarak bu aslında. Bunlar hepsi birbirinin içinde olan şeyler. Bize bir çağrı gelmiş gibi hissediyoruz. Ve o çağrıya cevap verebiliriz veya o çağrıyı duymamış gibi davranabiliriz. Her iki şekilde de bambaşka yollar açılıyor bize. Yani bunlar o arketipsel etkilerden kaynaklanıyor. Yani Carl Jung diyor ki, o dönem hangi arketipin etkisindeysek ona uygun davranışlar sergileriz, kararlar alırız. Yani baskın olan arketip bizim hayat akışımızda rol oynar. Eğer bu tip çekilimler, itilimler, etkiler olmasaydı bizler olduğumuz yerde kalırdık, değil mi? Olduğumuz yerde sayardık. Hiçbir macera dürtüsü, bir şeye atılmak, yeni bir şey yapamazdık. Bunlar bazen zorlayıcı olabiliyor bakın bu etkiler. Ve biz o döngünün içinde sıkışıp kalmış gibi hissediyoruz. Bu zorlayıcı paternleri yakalamak için de bu arketipin, hangi arketipin etkisinde olduğumuzu fark etmek çok önemli.
Ve kolektif bilinç dışı kavramı da Jung'la vücut buluyor dedim biraz önce. Kolektif demek herkese açık olan, yani herkesin etkileyebildiği ve etki alabildiği alandır. Eğitimlerde ben psikosentezi anlatırken orada 100 maymun deneyinden bahsediyorum. Carl Jung'un tanımlamasıyla kolektif bilinç dışını anlatıyorum orada da. 100 maymun deneyinde de şöyle bir deney o, 1950'li yıllarda yapılmış olan bir deney. Bir tropik adada makak maymunlarıyla çalışıyorlar ve tatlı patatesleri adada kuma gömüyorlar. Maymunların olduğu yerde ve maymunlar bunu buluyor, çıkarıp yiyor direkt olarak. Fakat içlerinden akıllı bir maymun bunu yıkamayı akıl ediyor. Bu tatlı patatesi çıkarıyor kumdan, yıkıyor ve öyle yiyor. Birinci, ikinci, üçüncü maymun bunu görerek diğer maymunlar da gömülen tatlı patatesleri direkt çıkarıyorlar ve yıkayıp yiyorlar. Ne zaman 100. maymun bunu yapıyor? O zaman kolektif bilinç dışında, yani herkesin bilgisinin toplandığı bilinç dışı alanında bir bilgi oluşuyor, bir kütle oluşuyor. Bilgiyi kütle gibi düşünün orada, bir hacme ulaşıyor o bilgi 100. maymunla. Ve adanın diğer tarafında bu maymunları görmeyen aynı tür maymunlar, bakın aynı tür olması şu yüzden önemli, aynı frekans düzeyinde titreşiyorlar. Bizler titreştiğimiz düzeydeki bilgiyi çekebiliriz kolektif alandan. O yüzden kendi frekansımızı regüle etmemiz çok önemli. Hangi frekans düzeyinde titreşiyorsak ona uygun olan bilgiyi çekiyoruz sistemden. Aynı tür maymunlar bu sefer kuma gömülü patatesleri direkt yıkayarak yiyor. Fakat diğer maymunları görmemelerine rağmen, yani bunun yıkandığı bilgisi onlara verilmiş olmamasına rağmen kendileri otomatik olarak sistemden bu bilgiyi çekebiliyor. Yani 100 maymun etkisi böyle bir etki. Ve kolektif bilinç dışını tanımlayan çok güzel deneylerden bir tanesi. Dolayısıyla bizler kolektif bilinç dışı vasıtasıyla birbirimize bağlıyız aslında. Birbirimizi etkiliyoruz. Ve bu etkilenimlerde aslında masallar, öyküler, mitler bu arketiplerin oluşmasında da etken. Joseph Campbell bu anlamda çok güzel bir kaynak. Mitolojiye de girmenizi öneririm. Çünkü insanlar uzun dönem boyunca karşılaştıkları olayları belli davranış kalıplarına oturtuyorlar ve kuşaklar boyunca bunu aktarıyorlar. Bizler bu hikayeleri, öyküleri hani masalmış gibi, öylesine uydurulmuş gibi dinliyoruz zaman zaman ama öyle değil. Bizim kahramanın yolculuğunda, yani hayat yolculuğumuzda aslında bizi tanımlayan çok kuvvetli öğeler var onların içinde.
Ve Jung ayrıca şöyle söylüyor. Yaşanan hiçbir şey yok olmaz. Bunlar kolektif bilinç dışında birikir. Ve bize işte masallar, mitler, hikayeler yoluyla aktarılıyor aslında. Ve tüm bu arketipler, kalıplar ruhumuzda birikir ve bizim rollerimizi oluşturur. Yani benim annelik biçimimi, eş olma biçimimi, iş yapma biçimimi, bunları oluşturuyor aslında bu kolektif alanda biriken bilgiler. Ve bizler bu sembollerle karşılaşınca, bu arketipsel sembollerle fark etmiyoruz bununla karşılaştığımızı ama etkisini yaşamaya başlıyoruz. Yani bir etkilenim oluyor. Bunu anlamlandıramıyoruz. İşte bunu anlamlandırabilmek için arketipleri biliyor olmak çok ciddi bir güç. Ve bilinç dışımızda depolanan bu semboller de bizim duygularımızı tetikliyor. Yani aslında kişisel ve kolektif bilinç dışı bizim bilincimizin yaratıcı kaynağı. Bir sonraki videoda Jung'un tanımladığı bu arketiplerden anne arketipine değineceğim. Video başlığı Arketipler 2 olacak. Lütfen sırasıyla izleyin. En başında da söylediğim gibi o zaman anlamlanacak ve birbirine bağlanacak. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Namaste.